Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Mersin'den Kahramanmaraş'a uzanan o eşsiz bereket hattında bağı, bahçesi, tarlası tarumar olan bütün üreticilerimize öncelikle geçmiş olsun diyorum. 2024'te aşırı sıcaklar, Ocak ayındaki aşırı yağış ve şimdi de -15 dereceleri bulan don felaketi, deprem de dahil afet üzerine afet yaşadılar aslında son yıllarda. Sosyal devlet isek elbette destek, millet isek elbette dayanışma ama en çok da bunca yıldır onların ürettikleriyle beslenen bir ülke olarak Akdenizli çiftçilerimize vefamızı göstermek bugün hepimiz için bir görevdir ve umarım herkes idrakindedir. Bugün bu afet karşısında çiftçimizi yalnız bırakmanın bedeli yarın hepimizin omuzlarına üstelik de çok ağır bir yük olarak binecektir. Zira hem tarımsal üretimimizin lokomotifi hem de ihracatın bel kemiği durumundaki bir bölge mevzu bahis olan sert çekirdekli meyveler, narenciye bahçeleri, örtü altı üretim, kış sebzeleri hepsi bitti gitti bu 4 günlük donda. 2008'de yaşanan kuraklığın ekonomik etkilerini hatırlayın. Müdahale etmezsek aynısı olacak. Gıda fiyatları daha da yükselecek. Enflasyon daha da artacak. Üreticinin yarasını saramazsak eğer tüketici de çekecek bunun sancılarını. Dolayısıyla Tarsim'in incelemelerini acilen tamamlaması, çiftçilerin sigortalarının derhal ödenmesi, Ziraat Bankası, tarım kredi, prim ve elektrik borçlarının faizsiz olarak ertelenmesi evet elzemdir. Makul erteleme sürelerinin belirlenmesi, zarar tespiti, arazi bakım, fidan ve tohum destekleri ve başta küçük aile çiftçileri olmak üzere üreticiyi yeniden üretebilir hale getirecek yol haritasının belirlenmesi için ivedilikle bir meclis komisyonu oluşturulmalı. Çiftçi bir de bürokratik afete terk edilmemelidir. Konu çiftçimizin mağduriyeti iken Sayın Tarım Bakanı'na da seslenmek istiyorum buradan. Biz gerçekten merak ediyoruz. Dağa mı kaçtı, inek mi içti? Bizim hububat destekleri ne oldu Sayın Bakan? Neden bir takvim bile açıklamıyorsunuz da cumadan cumaya piyango sonucu gibi haftanın illerini ilan ediyorsunuz sadece? Tekirdağlı çiftçiler Aralık ayında askıya çıktı. Bugün Şubat 26, henüz kuruş yok. Girdi fiyatları sizin keyfinizi beklemiyor. Desteğini Aralık ayında alsalar da eğer gübreyi 15 bin liradan alacakken şimdi 19 bin lira oldu. Keza mazotta durum daha da vahim. Destek yatacak illeri neye göre sıraladınız biz bilmek istiyoruz. Sona kalan illere artan maliyet ve enflasyona paralel bir fark yatırmayı düşünüyor musunuz? Bilmek istiyoruz ve
Sayın Taşçı, lütfen tamamlayın.
başta Tekirdağ olmak üzere kalan bütün illerimizin hububat desteklerinin de ne zaman yatacağını bilmek istiyoruz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Taşçı.